Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu beraberinde 6 siyasi partinin özellikle de hukukçu kurmaylarıyla bir araya geldi. Toplantıyı yerinde takip etti. Halktv.com.tr yazarı İsmail Saymaz stüdyo konuğumuz. Hoş geldin İsmail Saymaz.
Hoş bulduk Can.
Önce siyaseten sorayım. Oradaki oturma düzeni, tablo, hukukçu kurmayları, altılı masa tam olarak ne isim geliyor? Nasıl bir mesaj verdi?
Orada tabii Ekrem İmamoğlu Saraçhane Kürsüsü'nde, kurduğu Saraçhane Kürsüsü'nde olduğu üzere aslında sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı olmakla kalmadığını ama aynı zamanda bununla beraber altılı masanın da desteğini arkasına aldığını ifade ediyor. O zaten ne demişti? Ben altılı masanın en çalışkan belediye başkanı, neferiyim demişti.
Neferiyim.
En çalışkan belediye başkanı olacağım demişti. Bunu da ortaya koyuyor. Yani bu hareketiyle, bugünkü basın toplantısında yarattığı manzarayla yani tek başına bir belediye başkanı ya da CHP'li, salt CHP'li İmamoğlu olmadığını, bütün bir muhalefetin belediye başkanı olduğunu ve aslında zaten bu yüzden hedef alındığını ortaya koyuyor. O nedenle Deva Partisi Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Bey Yeneroğlu, Mustafa Yeneroğlu hariç diğer bütün Altılı Masa'nın Genel Başkan Yardımcıları oradaydı.
Yeneroğlu.
Mustafa Yeneroğlu da yurt dışındaymış diye gördüm. Bu arada Altılı Masa'nın bazı il başkanları da oradaydı. Ancak bir husus dikkat çekti. CHP İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu yoktu.
Orada yoktu.
Bildiğim kadarıyla davet edilmiş ancak kendisi gelmemiş. Herhalde geçerli bir gerekçesi vardır diye düşünüyorum. O nedenle bugünkü manzara Altılı Masa'da birlik vurgusunu öne çıkaran bir manzaraydı.
Birlik vurgusu. Peki şimdi siyaseten hukuk dışı bir senaryoyla karşı karşıyayız ve size hodri meydan diyoruz. Böyle özetlenebilir mi bugün söylenenler, bugün haykırılanlar o masadan?
Evet öyle. Çünkü şu an İstanbul Büyükşehir Belediyesi diğer bazı CHP'li belediyelerle beraber işte yasa dışı terör örgütlerinin militanları, sempatizanları ya da onların aile yakınlarının işe sokulduğu ve bu yolla finanse ettirildiği bir merkezmiş gibi gösterilmek isteniyor. Bu hem Ekrem İmamoğlu'nun Ahmak davasından sonra bir düğüm daha atmak, bir elini kelepçeledik, öbür elini de kelepçelemek anlamına geliyor. Olur da Ahmak davasından ulaştığımız siyasi fayda, amaçladığımız siyasi fayda sağlanamazsa bu kez terör örgütü soruşturmasıyla o siyasi faydayı sağlayalım. Buradan kaçarsak öbür elimizde yakalayalım ve onu enterne edelim. Onu etkisiz hale getirelim amacı tanışıyor.
En ufak bir delik, boşluk kalmasın.
Ve siyasi ve terör açılacak bir terör soruşturmasıyla beraber daha soruşturma aşamasında kayyum atama imkanı da imkan. Bir imkan da İçişleri Bakanı'nın eline geçiyor ve dolayısıyla uygun siyasi Yani sözde hukuki şartlar sağlanmış ama uygun siyasi ve toplumsal şartlarda yaratılabilirse ancak o zaman herhalde kayyum da akla gelebilecektir. Birincisi bu. İkincisi ne? Seçime giderken muhalefeti teröristlerle işbirliği haline göstermek, muhalefete terör iftirası atmak ya da terör argümanlarıyla kara çalmak. Bunu ne zaman gördük? Bunu zaten 2019 seçimlerinin önce de gördük. Hatta 2018'den önce de gördük. Ama en berrak, en duru şekilde 2019'daki yerel seçimler öncesinde iktidar o zaman da CHP'li belediye başkanlarını, hatta Millet İttifakı'nın belediye başkanlarını PKK ile ilişkili göstermek için günlerce yayın yaptılar.
Mansur Yavaş'a su sayaçlarını teröristlere okutacak denilmişti.
Hatırlarsan, tabii orada Ankara'da dediler ki su faturalarını sormaya PKK'lılar gelecek. Burada da öyle yaptılar. İstanbul'da da öyle yaptılar. Hatta belediye meclis üyeleri arasında ne kadar Kürt varsa onları çıkarıp alın size 400 PKK'lı diye. Yani suç değil tabii ki ama yani sadece Kürt olması nedeniyle insanları PKK'lı diye yaftalayacak kadar hukukun yok sayıldığı, insani değer ve erdemlerin yok sayıldığı, toplumsal birlik ve beraberlerin bizzat o an iktidar tarafından sabote edildiği günleri gördük. Utanç verici günler gördük. Meral Akşener İzmit'te bir Kürt belediye meclis üyesi olan Kürt vatandaşımızı kürsüye çıkarıp bakın sadece bu vatandaşa Kürt diye terörist diyorlar demek zorunda kaldı. O günlerden geçtik. Hatta 1969'da katıldığı Türkiye İşçi Partisi Malatya Kongresi'nden ötürü boynuna Kürtçü diye yafta vurulmuş vatandaşı bugün iktidarın fişleme listelerinden çıkarıldığını gördük. O gün de aynısını yaptılar. O gün de eğer İstanbul'u siz muhalefete verirseniz PKK'ya para aktarılacak, DHKPC para aktarılacak diye propaganda yaptılar. Ankara'da aynısını yaptılar. Eninde sonunda o gün tutmadı. O gün tutmadı. Çünkü niye? Öyle riyakarca bir çizgi izlendi ki bir yandan Ankara'da su faturasını PKK'lılar getirecek ama siz de gidip İmralı'dan APO'dan mektup getireceksiniz. İstanbul'da doğalgaz kuyularını DHKPC'ler açacak ama siz de gidip Öcalan'ın kardeşini TRT'ye çıkarıp onun ağzından İstanbul'da tarafsız kalın ey Kürtler demecini almaya çalışacaksınız. Bu öyle öfkelendirdi ki vatandaşı. Geçiyorum muhalefet adaylarına oy verenleri, AK Parti'ye ve MHP'ye oy verenler bile bu riyakarlık karşısında, bu siyasi hesap kitap karşısında isyan ettiler, feveran ettiler ve 800 bin oy farkıyla İstanbul'u Ekrem İmamoğlu teslim ettiler.
O farkın kodları, şifreleri bunlar.
Şimdi ya onu Karadeniz'de bile yaptılar ya. Karadeniz'de bile ya Rize'nin Fındıklı ilçesinde yaptılar. Rize'nin Fındıklı ilçesinde bile neredeyse bunlar oy verirseniz teröriste iş başı. Neden yani? Şimdi ne oldu? Aynı yöntemi şimdi gene deniyorlar. Şimdi bu kez Cumhuriyet Halk Partili İstanbul, Ataşehir, Adana, Seyhan, Mersin belediyelerine kara çalmakla meşguller. Kara çalmakla. Ve burada İstanbul Büyükşehir Belediyesi için de önce başkanı Ekrem İmamoğlu'nu mümkünse İşte bir kayyum sürecinin önünü açacak şekilde terör soruşturmasıyla ilişkilendirmenin yolunu deneyecekler. Bu birincisi bu.
Birinci.
İkincisi muhalefeti, altılı masayı terörle seçim kampanyası süresince anmaya gayret edecekler, kara çalacaklar ve bunu şu önümüzdeki 5 ay boyunca yapabilmenin siyasi toplumsal koşullarını zorlayacaklar.
Sürdürmek.
Bu soruşturmaların temel maksadı bu.
Araya bir soru o zaman. Şimdi vatandaşı iknadan geçiyor bu işin sonu. Bu propagandanın sonu ya hani.
Evet.
Şunu sormam lazım o zaman. Şimdi dağda 120 kadar kaldı terörist açıklaması.
Evet, 120'nin de altına düştü.
Altına düştü. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun imzası. Aynı Sayın Bakan'ın açıklaması 1668 terörist İBB'de. Şimdi dağdan kaçıp İBB'ye mi sığınmış oluyorlar?
Evet, evet. Yani dağda 120'nin altına düştü PKK'lı sayısı ve aynı zamanda 120 PKK'lının da bütün ayakkabı numaralarına kadar biliyoruz.
Evet.
Biliyoruz ve bunlar yaklaşık 3 yıldır İBB Saraçhane binasında saklanıyorlar. Hem de bunlar bu arada üremişler ve çoğalmışlar. 120'den 1600'e çıkmışlar ve devlet, bunların ayakkabı numarasını bilen devlet bunların İBB'de biriktiğini, İBB'de çoğaldığını, İBB'de 10 kat arttıklarını, 15 kat arttıklarını görememiş. Böyle bir şey mümkün olabilir mi? Böyle bir şey mümkün olabilir mi? 120 tane, daha da 120 tane var ama 1600 tane de PKK'lı İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde var. Bu ne kadar ciddi bir açıklama olabilir? Ne kadar devlet ciddiyetine yakışır bir açıklama olabilir? Şimdi diğer taraftan esasen bu anlatılan da böyle değil. Yani İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne şimdi geçen aylarda bir terör soruşturması başlatıldı ve bu soruşturma kapsamında işe alınan İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin birden çok iştirak şirketi var. Buralarda, hatta bunların ihale verdiği taşeronlarda, hem buralara hem de bunların ihale verdiği taşeron şirketlere alınan insanların genişletilmiş bilgi taraması, güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması süreci yapılmadan alındığı söyleniyor.
Evet.
Bir daha vurguluyorum, karışık olmasın. İçişleri Bakanlığı diyor ki, ey İstanbul Belediyesi, ey Adana, ey Seyhan, ey Mersin, sen işe eleman alırken sabıka kaydı almışsın ama güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması yapmamışsın.
Tabii adım adım. Mersin. Diyor.
Evet. Şimdi vatandaşlar bilmeleri lazım vatandaşların da. Bir memur olanlar için bütün bu süreçler yapılıyor. Yasal zorunluluk. İşçi olanlar ne yapıyor? Bir yere başvuranlar. İşçi olanlar gidiyor, sabıka kaydı alıyor.
Evet.
Sabıka kaydı, sen de ben de buraya başvururken adli sicil kaydı verdik.
Adli sicil kaydı. Evet.
Peki bu neye yarar? Yani bu belge nereden alınır? Savcılıktan alınır. Bu belge neyi içerir? Adli sicil kaydı. Hakkında kesinleşmiş mahkeme hükümlerini içerir. Yargılandığın davaları, açılan soruşturmaları yahut devletin bir aşamada istihbaratına takıldığın olayları içermez.
Tabii ki.
Diyelim işte 17 yaşında 1 Mayıs eylemine katılmışsın, polis not etmiştir onu. Bu arşiv soruşturmasında ortaya çıkar. Yahut 10 yıl önce bir davada yargılanmışsın ama beraat etmişsin. Arşiv araştırmasında ortaya çıkar. Ama sabıka kaydında bu yoktur. Sabıka kaydında ise sadece şu vardır.
Yargılandın, bir mahkemede yargılandın, ceza aldın, o vardır. Şimdi İçişleri Bakanlığı diyor ki, sen arşiv araştırması, güvenlik soruşturması yapmadın.
Almadıysan yoktur.
Evet, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Kasım 2020 ile Nisan, yanlış hatırlamıyorsam bakmam gerekir tarihlerine, Nisan arasında, Kasım 2020 ile Nisan 2021 tarihleri arasında güvenlik ve arşiv soruşturması yapmamış. Neden yapmamış biliyor musun? Çünkü Anayasa Mahkemesi bunun yapılmasını gerekli kılan kanun hükmünde kararnameyi iptal etmiş.
İptal etmiş.
Anayasa Mahkemesi 2020 yılında bir karar alıyor. Diyor ki siz diyor memur alırken, hatta kitlere, kamu iktisat teşebbüslerine eleman alırken adli sicilin yanı sıra arşiv soruşturmasını öğrenebilirsiniz. Sorabilirsiniz. Güvenlik soruşturmasını da sorabilirsiniz. Güvenlik soruşturması bizim vatandaşın bildiği anlamda GBT. GBT'sini sorabilirsiniz. Evet. Onların işte belli hakkında duyumlar vardı, dosyalar orada yazar. Onu sorabilirsiniz. Ama diyor siz işçilerle ilgili ve diğer çalışanlarla ilgili bu soruşturmayı, bu ve benzeri bilgileri temin edemezsiniz. Ayrıca diyor ki 2000 yine aldığı kararda diyor ki tam olarak okuyorum. Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturma sonuçlarını kovuşturma yer olmadığına dair kararlarla kesinleşmiş mahkeme kararlarını almaya yetkilidir diye bir hüküm var. Bu hüküm iptal ediliyor ve dolayısıyla o andan itibaren belediyelere eleman alınırken arşiv soruşturması ve güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması yapılmasına ilişkin madde iptal ediliyor.
İptal etmiş.
İptal ediliyor Kasım 2020'de. İptal edilince belediye o ana kadar 5 ay boyunca, Temmuz'dan Kasım'a kadar 5 ay boyunca aslında güvenlik soruşturması yapmış. Arşiv şöyle yapmış.
Yani usulüne göre hareket etmiş.
Arşiv araştırması ve güvenlik soruşturması için valiliğe göndermiş.
Gönder.
Biz böyle bir eleman alıyoruz. Sizin elinizde güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması incelemesi sonucu bu kişiyle ilgili herhangi bir veri var mı demiş. 5 ay sonunda Kasım ayında bunu Anayasa Mahkemesi iptal edince artık çalışanlarla ilgili güvenlik soruşturması, arşiv araştırması yapma imkanı ortadan kalkıyor. Çünkü Anayasa Mahkemesi diyor ki bu ancak kanunla düzenlenebilir. Siz insanların şahsi bilgilerini geçmişte şu eylemde görülmüş, adı şu olayda geçiyormuş, yahut yargılanmış ama beraat etmiş, yahut bir soruşturmaya konu edilmiş gibi bilgileri ancak kanunla düzenleyebilirsiniz. Kanun hükmünde kararnameyle düzenleyemezsiniz. Hal böyle olunca 2020'nin Kasım ayında bu kanun hükmünde kararname iptal ediliyor ve güvenlik soruşturması, arşiv araştırmasını gerektiren madde ortadan kalkıyor.
Bir tek adli sicil kaydı kalıyor.
Sadece sabıka kaydı isteyebiliyorsunuz. Sadece sabıka kaydı istiyorsunuz. Bunu kim söylüyor?
Bu belediyeler bu arada İstanbul Büyükşehir Belediyesi sevgili Can bu karara rağmen valiliğe, İstanbul Valiliğe valine yazı yazıyor. Diyor ki ya Kasım 2021'den sonra diyor ki ben şu şu çalışanları alıyorum. Bunların güvenlik soruşturması ve arşiv araştırmasına ilişkin bana bilgi verir misin? Mesela onlardan biri. Kaç tarihi? 6 Kasım 2019.
6 Kasım 2019.
Diyor ki bu kişiyi biz alacağız. Hatta şöyle söylüyor. Devlet memuru kanununa göre güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması yapılmış olması gerekmektedir. Arşiv araştırması yapılarak sonucundan bize haber verilmesi. Yanıt ne geliyor İstanbul Valiliğinden? Arşiv araştırması istenmiştir. Anayasa Mahkemesi'nin 657 sayılı kanunun 48. maddesinin 1. fıkrasının bendine eklenen 8 numaralı güvenlik soruşturması veya arşiv araştırması yapılmış olmak alt bendinin iptal kararına istinaden evrakınız işlemsiz iade edilmiştir. Yani aslında İstanbul Büyükşehir Belediyesi Temmuz'dan Kasım'a kadar yasa onu gerektirdiği için arşiv araştırması sabıka kaydının yanı sıra güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması için valiliğe gönderiyor.
Talep ediyor.
Ama Kasım'da Anayasa Mahkemesi bunu iptal edince gene İBB göndermeye devam ediyor.
Tabii.
Fakat her gönderdiği evrak İstanbul Valiliği tarafından işlemsiz iade ediliyor. Çünkü yasası yok.
Tabii.
Yasanın emri ortadan kalktığı için yasa dışı bir işlemi valiliğin kendisi yapmıyor. Vali aynı vali. Vali değişmedi.
Aynı vali.
Mevlüt Uysal. Ne oluyor bu arada? Başka belediyelerde de sorun olduğu için bu iş İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun önüne gidiyor. Sayın Bakan da bunun üzerine İçişleri Bakanı İller İdaresi Genel Müdürlüğü İçişleri Bakanı Süleyman Soylu 29 Ocak 2021'de bütün yerel idarelere, valiliklere yazı yazıyor. Yazının hususu son bölümünü okuyacağım.
Tamam.
Bir yasal düzenleme diyor ki yani güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması yapılmasının ancak yeni bir yasal düzenlemeyle mümkün olabileceği ve konuya ilişkin yasal düzenleme yapılıncaya kadar 4040-45 sayılı kanun ile özel kanunlarda belirtilen istisnaların haricinde güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması yapılmaması gerektiği bakanlığımızca değerlendirilmektedir. Değerlendirilmektedir. Yani Anayasa Mahkemesi'nin kararının sonucunda İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da valiliklere ve belediyelere yazı yazarak diyor ki şu istisnalar haricinde güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması yapmamalısınız. Belediye de buna uygun olarak yasanın emrini yerine getirerek Kasım 2020'den ta ki yanlış hatırlamıyorsam Nisan, Mayıs 2000 özür dilerim. Temmuz 2022'ye kadar, çok özür dilerim.
Temmuz.
Temmuz 2022'ye kadar arşiv sabıka kaydı alıyor. Arşiv araştırması ve güvenlik soruşturmasını sormuyor. Çünkü yasa sorma diyor.
Sorma diyor.
Sorduğunda da zaten valilik cevap vermiyor. Evrakları işlemsiz iade ediyor. Şimdi İçişleri Bakanlığı'nın 557 sayfalık soruşturma Savcılığa gönderilen.
Bir şerh düşeyim İsmail Saymaz. Efendim bakan aynı bakan, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu bu yaşananlarda. Vali aynı vali, İstanbul Valisi Ali Yerlikaya. Dolayısıyla isimler de değişmedi. İçişleri Bakanlığı'nın yazısında o kalın yazılmış yeri tekrar okuyayım. Yeni bir yasal düzenleme ile mümkün olabileceği ve konuya ilişkin yasal düzenleme yapılıncaya kadar. Usul böyledir diyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin tüm girişimlerine karşın gerek valilik yazısı gerek İçişleri Bakanlığı yazısı her şeyi çok net ortaya koyuyor.
Yasa yeni yapıldı.
Bugün aynı suçlamaları yapan isim olduğu için İçişleri Bakanı'nın hala görevde olduğunu, bu yazıların da kendisi tarafından yazıldığını, Sayın Bakan tarafından yazıldığını önemli vurguluyor İsmail Saymaz. Tam da bu yüzden yazı onlardan geldi. Bugün suçlamanın adresi aynı diyor İsmail Saymaz. Kaldığımız yerden devam İsmail Saymaz.
Şimdi İçişleri Bakanlığı'nın teftiş raporunda diyor ki 500 küsür, 557 sayfa galiba. Diyor ki bu rapora göre 1668 tane terör örgütüyle iltisaklı kişi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne alınmış. Ne zaman? 2019 Ocak'tan itibaren. O tarihten itibaren alınmış.
O tarihte.
Ve bunların herhangi birine güvenlik soruşturması, arşiv araştırması yapılmamış ve dolayısıyla bu kişiler belediyede yer edinmiş. Birincisi bunlardan tabii 800'ünü FETÖ'cü diyorlar. FETÖ'cü. Kalan 400'ü, 400 küsürü PKK'lı, 100 küsür, 150-200 kişi DHKPC'li, geri kalanı da kimi sol örgütler, 3 tane de IŞİD'ci varmış. O IŞİD'çileri de kim bilmek lazım. 51 tane de diğer örgütler. Bak FETÖ, aklında kaç tane örgüt var? Mesela say. FETÖ var, PKK var, DHKPC var, MLKP var, TİKKO var, TİKKO var, DAEŞ var, IŞİD var.
PKK, DHKPC.
Bir de diğerleri diyor. 51 tane diğerleri. Ya Türkiye örgüt cenneti mi? 51 tane diğerleri nasıl olabilir?
Hani kokteylin bu kadarı.
Yani hayır, 51 hangi örgütler? Ben asıl o diğerleri kısmını merak ettim. Yani bu şey mi? Japon Kızıl Ordusu mu kardeşim bu? Kim var? Kimi almışlar buraya? Yahut El Şabab'ı mı almışlar? El Şabab'ı mı almışlar? Kim var burada? Peru Aydınlık Yol mu var yani? Bu örgütler nasıl 51 tane ayrı diğer olabilir? Bütün bunları listelemişler ve bazıları demişler ki PKK'nın değer ailesi adını verdiği dağdaki ya da işte dağdakilerin akrabaları. Ondan sonra bir de işte çeşitli örgüt eylemlerine katıldığı iddia edilen. Mesela diyor ki 6 kişi örgüt eylemlerine katılmıştır. 6 kişi. Yani dağdan inmiş, İBB'ye iş başvurusu da yapmış, almışlar.
6 kişi. Almışlar.
Kardeşim bu dağdaysa, bak bu dağdaysa, dağda terör eylemlerine katılmışsa bu şehire indiğinde nasıl fark etmediniz?
Söylenen bu.
Bunu dağdan ovaya inerken İBB zabıtası mı yakalayacak yani? Ovadan gelip İBB'ye başvuru yaparken adli sicil kaydında görünmeyeni İmamoğlu, görünmeyen İmamoğlu'nun içine mi doğacak yani? Rüyasına mı girsin İmamoğlu'nun? Nereden bilecek? Dün Kandil'deki adamın bugün öyle onların demesine göre eğer öyleyse. Eğer öyleyse dün Kandil'deyse bugün Saraçhane'de iş başvurusuna gelmiş adam elindeki adli sicil kaydında ya bu adam silahlı eylemlere katılmıştır ifadesi yazmıyorsa İmamoğlu rüyasında mı öğrenmeli bunu?
Dün Kandil'de, bugün Saraçhane'de deniyor.
İçişleri Bakanlığı ya da devletin ilgili birimleri, yurt dışındaysa MİT'i, içerideyse istihbarat birimleri. Dağdaki adam düze inip belediyeye gelmişken park bahçelerdeyse kardeşim bunu öğrenmek kimin yetkisinde? Kimin uhdesinde? 6 kişi diyorlar. 6 kişi kalkmış dağdan aşağı inmiş, devletin ruhu duymamış, belediyeye gelince ot yolarken fark edilmiş. Öyle mi yani? Ya bu ciddi bir açıklama mıdır? Bir de PKK'lıların aileleri varmış. Şimdi ya suç şahsidir. Bir kişi çeşitli suçlara karışmış. Ne zamandan beri bir suçlunun ailesiyle beraber onları da hani PKK onları böyle niteliyormuş. Kardeşim yani bu çok eskide kalmış olmalı. Eğer kişi, aile bireyi suça karışmış olan unsurunun görüşlerini paylaşmıyorsa, onunla aynı eylemlik içinde değilse kardeşim böyle suçlama mı olur? Yani o zaman sorarlar Tarım Bakanı'nın değil mi kardeşi cezaevinde FETÖ'den yatıyordu daha düne kadar. Eski bir önceki Tarım Bakanı'nı söylüyorum. Tabii. Darbenin bir iki numaralı isminin Mehmet Dişli'nin abisini siz büyükelçi yaptınız.
Şaban.
Demezler mi yani? Demezler mi? Tabii. Şimdi İçişleri Bakanı'nın yardımcısı İsmail Çataklı'nın kardeşinin firari olduğu iddia ediliyor. Demezler mi yani? Şimdi böyle bir yakıştırma, böyle bir suçlama mı olur? Ve diyor ki bunlardan 400'ü PKK'lı işte listelemişler. Peki. Bunlar nasıl belediyeye girmişler? Arşiv güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması yapılmamış. Zaten bu dağdan inenler ayrı bir olay. Bunlardan biri mesela belediyenin önünde yakalandı. Hatırlıyor musun? Bir kadını yakaladılar.
Evet.
Geçmişte dağda bulunmuş. Dağda bulunmuş. Peki belediyeden önce nerede çalışmış bu?
Nerede?
Sultanbeyli Belediyesi'yle ortak projede çalışmış.
AK Parti'nin yönetimi.
Yani evet, Kocaeli'nde de devletin bir bakanlığa bağlı birinde çalışmış.
Tabii.
Ya bu Kocaeli'de bakanlığa bağlı birinde çalışırken yakalanmıyor. Sultanbeyli Belediyesi'nde ortak projede çalışırken yakalanmıyor da İBB'de mi yakalanıyor? Üstelik İBB'de şöyle bir vaziyet de söz konusuydu. Bu kadının PKK ile bağlantısı tespit edilmiş. Kadın gözaltına alınabilir. O esnada izinde hastanede. İzindeymiş.
Tabii.
İzinin bitmesi bekleniyor alınması için.
Evet. Tekrar çünkü İBB'nin önüne gelmesi için.
Ve nerede? Ve nerede? İBB'nin önünde. Neden? Neden kardeşim? Neden bunu yapıyorsunuz?
Niye adrese baskın yapılmıyor?
Neden ilk öğrendiğinizde izindeyken almıyorsunuz da belediyenin kapısına geldiğinde belediye logosu orada nal gibi görünürken neden almıyorsunuz? Şimdi böyle bir hassasiyet olsa yine anlayacağım. Yani deseler ki ya işte bunlar vardı. Geçmişte hiç zinhar böyle bir işte yasa dışı örgütlerle ilgili böyle bir hani özel dikkat vardı. Ya kardeşim 2018 yılında bu belediyeye 3 tane
İBDAC.
İBDAC üyesi Adam alındı. Ya üye de değil. Haklarında karar var. Bak geçiyorum güvenlik soruşturmasını.
Tabii sen duyurmuşsun.
Geçiyorum adli kaydı. Sabıka kaydı var. Sabıka kaydı da 3 sayfa. Yayınladım ben onu.
Evet.
3 sayfa sabıka kaydı var. Sabıka kaydında 10 küsür bombalama var. Yılbaşı 2020 yılbaşısında Taksim'e bomba atmışlar, gitmişler. Diyanet Vakfı'nın kitapçısına bomba atmışlar. Gelmişler bir tane büfeciye bomba atmışlar. Bir tanesi Atatürk Ülkücü Derneği'ne bomba atmış. Ne istiyorsun? Diyanet Vakfı'nın kitap evinden ne istiyorsun? Bu adamı geldiler, 3 kişi bunlar. 3 kişiyi geldiler İBB'ye aldılar. Ve üstelik sabıka kaydı ellerinde olduğu halde aldılar. Valilik bak bunlar böyle adamlar dediği halde aldılar. Tabii. Ya bitmiyor. İBDC ile bağlantılı olduğu iddia edilen bir derneğe İBB'de kaynak aktarıldı. Şimdi dolayısıyla bir de şu var. Biliyorsun 2019'dan bu yana almışlar ama İmamoğlu yönetimi 2019'da hemen başlamadı.
Tabii.
2019'un Haziran ayında başladı.
Doğru.
2019 Mart'ta seçimler oldu. Ardından 2010 Mart'a kadar Mevlüt Uysal yönetiyor. Mevlüt Uysal'dan kısa bir süre Ekrem İmamoğlu orada görevdeydi. Ardından valiye devredildi, kayyuma.
Evet.
6 aylık süre boyunca 6 aylık süre boyunca gerek Mevlüt Bey gerekse Vali Bey. Acaba işe eleman alırken ki Mevlüt Bey 4000 kişi almış seçimden önce oy almak için. 1600 de Vali Bey almış. Toplamda 5600-6000 insan almışlar. 6000 insandan biri için bile güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması yapılmamış.
Hiçbiri için.
Yapılmamış. Şimdi Sayın Bakan soruşturma kapsamına bu kişileri almıyor. Yahut müfettişler soruşturma kapsamına bu kişileri almıyor ama Ekrem İmamoğlu'ndan sonra alıyor. Ya eğer bu suçsa, Ekrem İmamoğlu'nun yaptığı yasaya aykırıysa aynısını Vali Bey, aynısını Mevlüt Bey de yapmışlar. Onlar neden bu soruşturma kapsamında değiller? Yok, onların da Vali Bey'in de yanlış yapacağını düşünmediğimize göre onlarla İmamoğlu aynı işlemleri yapmışlar. Fakat İmamoğlu yapılan bu işlemlerden ötürü şimdi bir terör soruşturmasıyla eli kolu bağlanarak etkisiz kılınmak, mümkünse o belediye koltuğuna seçimle gelinen yere yargı darbesiyle gelinmek isteniyor. Bu soruşturmanın da herhalde bir siyasi hedefi varsa o da bu olacak. Bu arada nasıl ki Ahmak davasında Ekrem İmamoğlu'na ceza vermeyeceğini beyan eden hakim İstanbul'dan Samsun'a sürüldüyse iddiaya göre bu dosyada da Teftiş Kurulu'nun başkanı bir siyasi amaç taşındığı kaygısıyla buradan Teftiş Kurulu'ndan alınarak Ankara'ya çekildi. Bu haberi T24'ten Tolga Şardan duyurdu. Dün İçişleri Bakanı'nın yaptığı açıklamada kendisinin sağlık gerekçesiyle İzmir'e gittiği iddia ediliyor. Yani hep mi ceza vermeyenler hastalanıyor kardeşim? Tabii. Hep mi eli ceza vermeye gitmeyenler, ya burada bir yanlışlık var diyenler hastalanıyor? Acaba hasta olan onlar mı? Acaba demokratik yollarla kazanılmış makamların bir tür yargı darbesiyle geri alınmasına çalışanlar mı?
İsmail Saymaz bir cümleyle sence ne olacak peki eninde sonunda görünen manzara?
Bu siyasal ve bu hem siyasi iklimi hep toplumsal desteğe bağlı. Eğer toplum buna direnirse, buna itiraz ederse, altılı masanın her bir lideri ve kitlesi hayır bu doğru değil, bu benim irademe yapılmış bir müdahale derse bu püskürtülür. Yok eğer canım hukuki olanı sağladık, geriye kaldı toplumsal ve siyasi olan der ve buna bir kadercilikle bakılırsa buraya da kayyum atanır, Ankara'ya da atanır, İzmir'e de atanır. Bunun önü alınamaz.
Peki İsmail Saymaz çok teşekkürler. Efendim Halktv.com.tr yazarı İsmail Saymaz bugün o Hodri Meydan denilen toplantının şifrelerini ve hatırla.